Coriolis etkisi insanları dönen bir topun üzerinde yaşadıklarına ikna etmek için uydurulmuş bir şarlatanlıktır. 1987 yılında hatırlarsanız rahmetli Barış Manço abimiz de tüm dünyayı kandıran bu şarlatanlığa inanmış ve hatta ekvatora kadar gidip bu deneyi bizlere de göstermek istemiştir. Bakalım şimdi Barış Manço abimizi nasıl kandırmışlar ekvatorda. Şu sol tarafta gördüğünüz eleman. Evet, çöküyorlar. Çizginin bu tarafında maşrapayla böyle su döküyor. Bakın şimdi. Suyu görüyor musunuz nasıl döküyor? Saat yönünün tersi yönünde döküyor. Görüyor musunuz? Bak. Tekrar başlatıyorum. Görüyor musun? Buradan doğru dönüyor. Dolayısıyla çöpler de o yönde dönüyor. Videonun kalitesi bozuk. İnternette daha kalitelisini bulamadım. O yüzden böyle gösteriyorum. Şimdi diğer tarafa gidiyorlar. Ondan sonra bak şimdi. Burada nasıl döküyor bak. Burada da diğer tarafta saat yönünde döndürüyor. Görüyor musun? Elemanı görüyor musun? <laughs> Üçkağıtçılar. O günün teknolojisiyle bu kadar kandırabiliyorlardı. Şimdi daha üstün teknikler var. Onları da göstereceğim şimdi. Ondan sonra da geçtiler tam ekvator çizgisinin olduğu yerde hesapta. Suyu dinlendirdiler. Ve tabii hiç kıpırdamadan çöpler olduğu yerde kalarak su süzüldü. Ve bunun adına bilim dediler. Bütün dünyayı da böyle kandırdılar sevgili arkadaşlar. Yakın zamanda hile yapma yöntemlerini değiştirdiler arkadaşlar. Bakın. Elemanın eline bakın. El alta gidiyor. Ne yaptığı belli değil. Bence burada böyle bir boru gibi bir gider var. Onu alttan parmağıyla tıkıyor. Ondan sonra suyu bu şekilde dinlendiriyor. Şu içeri koyduğu zamazingo ile suyu dinlendiriyor. Çünkü ondan önceki hileleri artık deşifre olduğu için artık suyu böyle dinlendirerek yapıyorlar ama ben size şunu söyleyeyim. Buradaki şu boru düzeneğinin içinde suyun ne tarafa döneceğini ayarlayacakları yahut buralarda bir yerde suyun dönüşünü ayarladıkları bir başka manyetik düzenek olur. Hani o self running bardaklar var ya, kendi kendine kahve karıştıran, döndüren bardaklar var ya mesela. Elbette onlar gibi bir şeyle ayarlanabilir. Aslında böyle bir şeyi neden böyle şeffaf bir şeyle yapmazlar, bir camla mesela, değil mi? Yani bunu şeffaf bir plastikle, camla, leğenle niye yapmazlar? Yani ben bunun içini de görmek istiyorum mesela, öyle değil mi? Yani böyle her zaman bu insanları kandırmak için. Ya buradaki garibanlardan bahsetmiyorum arkadaşlar. Bunlar orada 3 kuruş, işte buradan yaptıkları gösterilerden birkaç kuruş para kazanmaya çalışan <laughs> garibanlar. Benim derdim bu değil. Esas bu etkiyi uyduran üçkağıtçılardan bahsediyorum. Yoksa buradaki bu garibanlarla bir alıp veremediğimiz yok. Ancak tabii onlar da hile yaptıklarının farkındalar. Açlık çok kötü bir şey, biliyor musun? Çok kötü bir şey. <laughs> İnsan neler yapıyor para için görüyorsunuz. Al buyur kardeşim. Evde kendim de yapayım.
Barış Manço abimize yapılan ketenpereyi burada evde leğenle, altını deldiğimiz bu leğenle gösterelim. Evet, şu anda saat yönünde dönecek. Çok belli. Bakın, buradan döküyoruz suyu. Gördünüz mü? Bu taraftan döküyorsun. Atıyorsun çubuğu, geçmiş olsun. Saat yönünde dönüyor. <laughs> Evet, şimdi diğer taraftan deneyeceğiz. Buyurun. Şimdi de ters yönde dönecek. Niye? Çünkü suyu o yönde döküyorum. Buyurun. Evet. Al buyur. Şimdi buraya kadarı tamam, dökmeyle alakalı bir şey. Ketenpereydi. Suyu dinlendirdiğimiz zaman neden? Neden bir dönüş efekti almıyor? Bak, suyu dinlendirdim, dökülüyor şu anda. Niye saat yönünde veya ters yönde dönmüyor? Neden? Öyle değil mi? Niye dönmüyor? Buyurun. Hani ne oldu Coriolis Effect? Ha ne oldu yani? Niye kandırıyorsunuz kardeşim insanları? Ha? Yani bunun duruma göre saat yönünde, diğer yönde dönüyor olmasının dünyanın dönüşüne bağlamanızın sebebi ne? Yani ne oluyor yani? Öyle değil mi? Neden dönmüyor bu şimdi şu anda? Neyse arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Şimdilik bu kadar. Daha sonra görüşmek, diğer videolarda görüşmek, buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.